Yani Yamaha bunu yaparken demiş ki biz ne yapalım? yetmiş beş beygir olur. yüz seksen kilo bile değil aslında. yüz seksen kilo olur. Tamam ya demişler. Çıkmış şeyden. Hani
Biri şey demiş, dur dur dur.
Dur dur dur.
A B S koyduk mu?
Evet.
Koyun abi, gönder.
A B S'sizleri var galiba, emin değilim ondan.
Evet var. Bir önce yani ilk nesli A B S'siz.
İşte unutmuşlar orada. Demişler bu seri A B S'siz gitti neyse demişler. Bari A B S koyalım demişler. A B S koymuşlar sağ olsunlar.
Bu arada arkadaşları tebrik ediyorum. A B S'siz gerçekten başarı ister motor sürmek benim için en azından.
A B S yokken A B S'nin ne olduğunu bilmediğimiz için A B S bir ihtiyaç yoktu. Çünkü bilmiyorduk ama A B S geldikten sonra Avrupa'da satılanlar özellikle zorunlu olduktan sonra evet A B S gerekiyormuş dedik. Çünkü benim C R F A B S'sizdi. A B S'li motora geçtikten sonra anladım.
Mesela A B S'siz ise M T ile başlama diyebilir miyiz abi?
Ben derim.
Bence herhangi bir motorla başlamamak lazım A B S'sizse ama M T yedide kesinlikle başlamamak lazım A B S yoksa.